Biliyorum, şimdi artık çok geç. Senden bu son anlarında beni gerçekten bağışlamanı istiyorum. Senin için iyi bir eş olamadım, biliyorum. İyiliklerinin kadrini bilemedim. Ama sen her zaman asilce davrandın. Şimdi de bu son anında lütfen beni affet. Sana yalvarıyorum.
Her ikimiz Yüzersif'e kötülük yaptık. Keşke Yüzersif burada olsaydı da ondan af dileseydik. Amon yerine Yüzersif'in tanrısına tapsaydık ne olurdu ki? Yüzersif'i görürsen... Eğer Yüzersif'i görürsen...
Rudamon, Potifar sarayının muhafızı. Huzura çıkmak istiyor.
Kralım genç Amon Hutep'in ömrü uzun olsun. Ordu komutanı ve hazine sorumlusu Mısır'ın saygıdeğer azizi Potifar hayata gözlerini yumdu efendim.
Potifar iyi bir adamdı. Mısır'a ve kralına büyük hizmetlerde bulundu. Mısır güç ve görkemini onun fedakarlıklarına borçludur. Tarafımızdan hanedanına ve yakınlarına başsağlığı dileyin. Batı dünyasındaki cenazesine katılacağız.
Eski Mısır geleneklerine göre Potifar'ın cenaze merasiminde onun yerine başka birini seçmelisiniz.
Cenaze merasiminde kararımızı açıklayacağız.
Komutan Huremhop, Potifar'ın yerini almayı hak ediyor.
Onun için daha uygun bir görev düşünüyorum.
Mısır azizliğinden aşağısı ona layık değil.
Tahterevanımı hazırlamalarını söyleyin. Cenaze merasimine gidiyoruz.
<clears throat> Allah'ın peygamberinin dışarıdaki hadiselerden haberi var mı? Potifar hayata gözlerini yumdu ve şimdi onu Batı dünyasına götürüyorlar.
Potifar öldü mü?
Şehrin ileri gelenleri onun cenaze törenine katılacaklar.
Allah Potifar'a rahmet etsin ve hatalarını bağışlasın. İyi bir insandı. Ona borçluyum. Benim için çok zahmet çekti.
Cesur ve kuvvetli bir komutan.
Hı? Savaşta Potifar'ın sağ koluydu. Yenilgi nedir bilmez. Cesareti ve kahramanlığı savaşın kaderini değiştirdi.
Amon Hutep, Potifar'ın yerine Hurep Hop'u atamalıdır.
Huremhop Potifar'ın yerini dolduracak tek kişi.
Ama ben seçileceğinden pek emin değilim. Amon Hutep'in eğilimi Yuzarsif yönünde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.